Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Deniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bugün arkadaşlar sizlerle yine bir nacizane çizgi romanı masaya yatıracağız. <laughs> Çok mu gevrek konuştum ya? <laughs> Efendim huzurlarınızda Dark Multiverse. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz diyorum ve umarım hepinizin sağlığı, sıhhati yerindedir diyorum. Görmüş olduğunuz gibi en nihayetinde aylar sonra tıraş olma fırsatı buldum arkadaşlar. En nihayetinde New Jersey eyaletinde berberler açıldı, faaliyete geçti ve ben de hemen dün soluğu berberle aldım. Bir güzel kendimi kırptırdım ve hakikaten hafif hissediyorum. Aylar boyunca kendimi böyle papaz gibi bir kafayla her sabah kalktığımda aynada görmekten bıkmıştım artık ki hakikaten çok iyi oldu bu berberlerin açılması. Yani tam zamanıydı. Hatta geçmişti bile, biliyorsunuz Türkiye'de berberler çoktan açıldı ama ne yazık ki gel gelelim bizim burada en azından New Jersey eyaletinde bu berberler daha yeni açılabildi yani. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hakikaten Amerika çok böyle nasıl diyeyim sıkıntılı günlerden geçiyor. Yani hala da burada vakalar düşmüyor. Sürekli olarak artış oluyor vakalarda. Hatta bu yüzden Kaliforniya eyaleti şu anda tekrardan iş yerlerini kapatma kararı aldı. Yani restoranlar falan tekrardan kapanmaya başladı. Yani hakikaten memleket garip bir durumda. Yani ben 15 senedir buradayım, Amerika'dayım ve tabii ki de Amerika'yı hiçbir şekilde bu kadar kaotik bir durumda görmemiştim. Hakikaten baktığınız zaman yani karamsar bir hava var böyle ve insan ister istemez endişeleniyor ne olacak diye. Bir yandan işsizlik sürekli olarak müthiş bir tırmanışta. Öte yandan zaten başımızdaki adam ülkeyi güzel bir şekilde yönetemiyor. Öbür yandan geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz bir ırkçılık olayı patlak verdi ve zaten bunun sonucunda ülke resmen dağıldı. Yani insanlar artık kimsenin kimseye karşı böyle bir sevgisi, saygısı kalmadı. Sürekli olarak acayip acayip haberler seyrediyoruz haberlerde burada. Ki zaman zaman eminim ki Türkiye'de de haberlerde gösteriliyordur, biliyorsunuzdur. Gerçekten de üzücü. Yani bu ülkeyi bu şekilde darmadağın olmuş görmek ister istemez tabii ki beni de üzüyor. Sonuçta ben de burada yaşıyorum. Hala daha mesela işi evden çalışıyorum. Yani şirket Eylül 8'den sonra ofisten çalışmaya başlayabileceğimizi söyledi. Ki o da bölüm bölüm olacak. Şöyle ki bizi iki gruba ayırdılar mesela. Diyorlar ki işte kırmızı takım, mavi takım. Her hafta bir takım ofisten çalışacak, diğer takım evden çalışacak. Yani dönüşümlü olarak yine hem evden hem de ofisten çalışmaya devam edeceğiz ki Eylül 8'den sonra bu işleme girecek. Eylül 8'e kadar hala da evden çalışmaya devam. Ha, şikayetçi değilim, çok şükür Allah'a, işim gücüm var. Dediğim gibi bir yandan da işsizlik sürekli olarak tırmanıyor Amerika'da. Gerçekten üzücü. Ne diyebilirim ki yani ortalıkta böyle bir karanlık hava, karanlık bir ortam var burada arkadaşlar. Ve bu kadar karanlık bir konuşmadan sonra elbette ki sizlere karanlık bir çizgi roman tanıtacağım. Yav! <laughs> Evet arkadaşlar, huzurlarınızda DC Dark Multiverse. Bu hikayenin hemen şöyle biraz geçmişinden bahsedeyim size bilmeyen arkadaşlarımız için. O da nedir? Geçtiğimiz yıllarda DC Metal adında bir hikaye çıkardı. O Metal hikayesinde de DC en nihayetinde bir de karanlık çoklu evreni bu çoklu evren furyasına ekledi. Neydi o karanlık çoklu evren? Sürekli olarak kötülerin himayesinde olan bir evren, kötülerin kazandığı bir evren, daha böyle karanlık, psikopatik bir evren. Ve bunun üzerine DC böyle bir deneme yapmış diyeceğim artık. 5 tane DC'nin ana hikayesi, işte Knightfall yani Batman Şövalyenin Düşüşü, Superman'in ölümü, Blackest Night, en karanlık gece, Infinity Crisis ve bir de bu bizim Titans'ların başrolde olduğu neydi? Judas Contract adlı meşhur 5 hikayesini bu karanlık evrende alternatif bir şekilde yorumlamış ve one shot'lık birer sayıdan oluşan böyle dediğim gibi alternatif de değil aslında what if türünde hikayeler yapmış. Hani biliyorsunuz daha önce sizlere tanıtmıştım bazı videolarımda, Marvel'de bu what if furyası vardı bir zamanlar. Hani sürekli olarak işte hikayelerin böyle olursa ne olur veya işte alternatif farklı şekilde yorumlanarak böyle one shot'lar halinde hikayeler yapıyorlardı. DC'de işte bir nevi what if yapmış, yani Dark Multiverse üzerinden diyeyim. Ve geçenlerde Instagram sayfamda da bu kitabı paylaştım. Orada da belirttim. Eh işte dedim. Yani hakikaten eh işte böyle ne yalan söyleyeyim beni çok da fazla cezbetmedi. Yani bu 5 hikayenin arasında beni sadece ilgimi çeken Knightfall oldu. Şövalyenin Düşüşü hikayesinin alternatif versiyonu. Onun dışındaki Superman'in ölümü olsun, Blackest Night olsun veya işte Infinity Crisis veya Judas Contract hikayesi çok da böyle alternatif olarak ilgimi çekmedi doğrusu. Bir de şöyle söyleyeyim. Şimdi bunlar gerçekten çok büyük hikayeler zaten biliyorsunuz. Yani Şövalyenin Düşüşü, Superman'in ölümü, Blackest Night, Infinity Crisis. Yani bu hikayelerin alternatif versiyonunu yaptığınız zaman tabii ki de çok da fazla Okuduğunuzda sizi etkilemeyecektir, içine almayacaktır. Neden? Çünkü zaten hikayenin orijinali çok büyük, çok beğenildiği için onun alternatif versiyonunu yapmak bence yanlış bir karar olmuş. O açıdan DC'ye buradan duyurulur diyorum eğer izliyorlarsa şayet, özellikle Geoff Johns. Sana diyorum yav. <laughs> Evet arkadaşlar, Metalico hikayesinin sonucunda ortaya çıkan Dark Multiverse olayı budur yani. Ve isterseniz arkadaşlar gelin şimdi sayfalarımıza bakmaya başlayalım. Bir yandan da kitabın içeriğiyle ilgili sizlere anlatmaya devam edeyim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, işte burayız. Gördüğünüz gibi Tales from the Dark Multiverse. Yani ne demek oluyor bu ya diye soracak olursanız, karanlık çoklu evrenden hikayeler diyor şair. Kapağımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Sırt kısmımız bu şekilde. Aman sırtımız yere gelmesin diyorum. Ve arka kapağımız da bu şekilde arkadaşlar. Toz kondurmayan ceketimizi hemen kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra altından yine resmedilmiş bir sert kapak çıkıyor. Sırt kısmı yine aynı şekilde dizayn edilmiş. Arka kapağımız da bu şekilde resmedilmiş. Ve şimdi sayfalarımıza geçeceğim diyorum. Ha bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu cildin içerisinde yine aynı zamanda bu bizim 5 büyük hikayenin anahtar sayılarının orijinal versiyonları da var. Yani mesela bu Batman'in Şövalyenin Düşüşü hikayesinde Batman ve Bane'in karşı karşıya geldiği sayının orijinali de bu cildin içerisinde var. Yine aynı şekilde Superman'in ölümü hikayesinde Superman'in öldüğü sayının orijinal hali yine bu cildin içerisinde mevcut. Ki bence iyi bir şey yapmış bu açıdan DC. Yani ne oluyor? Karanlık evren versiyonlarıyla orijinal versiyonlarını bu şekilde karşılaştırabiliyorsunuz ki o anlamda gerçekten iyi bir karar almış DC diyorum. Kendilerini kutluyorum. Şu noktada arkadaşlar sayfaları açarken dikkatli açacağım. Çünkü ilk hikayemiz karanlık evrende Batman'in Knightfall hikayesi ve hikayenin daha ikinci, üçüncü sayısında kabak gibi büyük bir spoilerla başlıyor hikaye. O yüzden o sayfaları geçeceğim, atlayacağım. Çünkü olur ya, yarın bir gün aramızda bu hikayeleri okumak isteyen arkadaşlarımız olur ve onlara haksızlık olacağını düşünerekten spoiler vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hakikaten öyle bir resmetmişler ki zaten bakıyorsunuz anında mevzuyu anlıyorsunuz. Evet, buradan başlayacağım arkadaşlar Knightfall hikayesine. Knightfall hikayesinde Azrail karakteri başrolde. Azrail Gotham'ı himayesi altına almış. Nasıl almış onu tabii ki sizlere söylemeyeceğim, yine spoiler vermeyeceğim. Batman nerede diye soracak olursanız, onun olmuş diye soracak olursanız yine bir şey anlatmayacağım. Dedim ya, yarın bir gün merak edersiniz, okursunuz falan, Türkçesi mürtçesi çıkar. Spoiler vermeyelim şimdilik. Çizimlerimiz oldukça güzel. Scott Snyder tarafından yazılmış zaten bu hikayede. Dediğim gibi bu 5 karanlık evren hikayesi arasında tek beğendiğim hikaye Şövalyenin Düşüşü hikayesi oldu.
Ve oldukça etkileyici yazılmış, gayet güzel, karanlık ortamda geçen. Zaten biliyorsunuz Batman'in hikayeleri normalde de karanlık. Daha da karartmışlar. Yani tam bir karartma yaşanıyor Gotham'da, öyle söyleyeyim. <laughs> Ve akabinde arkadaşlar Superman'in ölümü hikayesine geliyoruz. Bu hikayede kim yazıyor? Jeff Levenese yazıyor, Brad Walker çiziyor. Ha bu arada şunu da belirteyim. Bu hikayeleri böyle Tempus adında bir karakterin ağzından dinliyorsunuz. Yani onunla giriyorlar bu 5 hikaye. Bu Tempus kim aslında? Bizim Marvel'deki Watcher. Yani onun DC hali. Hani bu Marvel'de Watcher diye bir karakter var ya, sürekli olarak böyle büyük crossover hikayelerinde meydana çıkıyor ve bizim bu işte bütün Marvel karakterlerine falan bakıyor ediyor. Onun DC hali, böyle bir karakter yaratmışlar. Onun ağzından başlıyor sürekli olarak hikaye böyle. Gördüğünüz gibi burada çoklu evren dünyaları yine zincirleme sıralamış DC. Çizmiş bir güzel. Aferin onlara. Doomsday ile Superman kapışıyor burada ve sonrasında rahmetli oluyor. Lois Lane ağlıyor derken hikaye buradan farklı bir yere doğru yollanıyor. Ve ne yalan söyleyeyim, benim ilgimi çekmedi hakikaten. Yani hiç mi hiç beni cezbetmedi hikayenin bundan sonraki hali. Çünkü dedim ya biraz önce, bunlar büyük hikayeler ve gerçekten çok beğenilmiş hikayeler. O yüzden bunların farklı versiyonlarını kabullenmek benim için biraz zor oldu. Zor oluyor, öyle söyleyeyim yani. Ama dediğim gibi olur ya, merak edenleriniz vardır. Okuyabilirsiniz, neden olmasın. Ha bu arada şunu söyleyeyim, yani Amerika'da bu hikayeleri çok fazla beğenen bir okuyucu kitlesi de var. Yani Amazon'a falan bakarsanız bu hikayelerle ilgili çok fazla olumlu yorumlar yapanlar da var yani. Ama benim gibi arada böyle beğenmeyen kişiler de çıkıyor, çıkmıyor değil. Ama bu demek değildir ki siz beğenmeyeceksiniz anlamına gelmez. Olur olur, siz beğenebilirsiniz. Sonuçta bu zevkler, renkler tartışılmaz. Ha, bu arada söyleyeyim, bu cildi geçen gün Arka Bahçe'nin bir videosunu izliyordum. Onlarda var, hatta ellerine aldılar. Biraz bundan bahsettiler. Yani bu cildin İngilizce bu versiyonu Arka Bahçe'de mevcut. Eğer merak ediyorsanız veya İngilizce cilt okuyorsanız şayet onlarla irtibata geçip bu cildi satın alabilirsiniz diyorum. Ve Blackest Night'ın Karanlık Evren versiyonuna geliyoruz. Tim Seeley tarafından yazılmış, Kyle Hotz tarafından çizilmiş. Ne yalan söyleyeyim, Blackest Night gibi bir hikaye bence hiç mi hiç dokunmamalıydı kimse. Hele ki Tim Seeley hiç mi hiç yazmamalıydı. Çizimler oldukça güzel ama hikaye berbat. Hatta hatta yani Mr. Miracle falan var. Dedim ne oluyoruz ya, yani nasıl oluyor kardeşim, bu herifi Blackest Night'ın içine nereden nasıl sokuyorsunuz lan? Ya dokunmayın kardeşim, benim asabımı bozmayın ya. Vallahi billahi bak kızıyorum yine. <laughs> Evet, buradan Infinity Crisis'e geçiyoruz. Infinity Crisis'te yine o bildiğimiz can alıcı sahneyle başlıyor ve farklı bir şekilde Yol almaya devam ediyor. Yine bu da sabun köpüğü bir şekilde böyle bir one shot hikaye olarak devam ediyor derken sabah oldu erken akabinde işte Teen Titans'ın bu Judas Contract adlı hikayesine geçiyor. Bu da yine sabun köpüğü bir hikaye şekilde böyle geçiyor arkadaşlar. Ve sonrasında işte size demiş olduğum mevzu başlıyor. O da nedir? Bu bizim meşhur hikayelerimizin can alıcı anahtar sayılarının orijinalleri. O da nedir işte? Batman Knightfall, Batman'in Bane'le karşılaştığı sayı, gördüğünüz gibi orijinal hali. O açıdan iyi olmuş. Evet, pardon, nerede kalmıştık? Telefonum çaldı da o yüzden kesmek zorunda kaldım videoyu. Dediğim gibi yani o açıdan iyi, isabetli bir karar almışlar bu orijinal sayıları koymakla. Çünkü şöyle ki hani yeni nesil okuyucu bu hikayeleri bilmiyor olabilir. Dolayısıyla onlar da bu vesileyle bu hikayelerin orijinallerini tanıma fırsatı elde etmiş olacaklar. Yani özellikle de yeni çizgi roman okumaya başlamış arkadaşlar. Çünkü Amerika'da şimdi şöyle bir nesil de var. Yani hani bu 90'lardaki 80'lerdeki hikayelerin çoğunu bilmeyen böyle genç çizgi roman okurlar da var. Tıpkı bizim nasıl ki eski bazı çizgi romanlara burun kıvırdığımız gibi onlar da eski tip çizgi romanlara burun kıvırıyorlar ve ön yargılı yaklaşıp okumayabiliyorlar. Ve dolayısıyla dediğim gibi iyi olmuş o anlamda. Ve sonrasında işte Superman'in ölümü hikayesi burada görüyorsunuz. Hey gidi günler hey. Ne hikayeydi be. Türkiye'de ilk o zaman okumuştum bu hikayeyi. Ne kadar sevinmiştim. Superman'in renkli orijinal formatta böyle bir serisi, hikayesi çıktı diye çok mutlu olmuştum ama arkası tabii gelmedi. Bakar mısınız şu sahneye, müthiş. Yani burada Lois Lane fotoğrafını çekiyor. Akabinde burada gördüğünüz gibi Doomsday ile Superman girmişler birbirine. Aman yarabbim, kıran kırana be. Hey! Burada da ruhuna Fatiha diyoruz Superman'in. <laughs> Bu da Blackest Night'in yine anahtar sayılarından birisi. Ya bakar mısınız şu güzelim hikaye, dokunmayın ya. Vallahi dokunmayın. Yani şu güzelliğe niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Yani şart mı illa farklı bir versiyonunu yapmanız ya? Ya ben anlamıyorum DC'yi. Gerçekten bazen kendi kendilerini yok ediyorlar. Gerçekten acayip tuhafıma gidiyor. Yani böyle bir hikaye hiç mi hiç daha el değmemeli. Yani bu olduğu gibi kalmalı. Bu çünkü klasik ya. Biliyorsunuz Blackest Night'in yakında şeyi çıkacak, siz söyleyin, bu sonbaharda. Kutu, box seti çıkıyor. Yani almak istiyorsanız Amazon'dan verin siparişini bak. Bütün ciltleri sert kapak şekilde kutulu olarak gelecek. Yani ki alınır yani. Blackest Night bu ya. Ötesi yok bunun. Bak bu da Infinity Crisis'in yine orijinal versiyonu.
Ve sonrasında da en son olarak da işte bu Teen Titans'ın Judas Contract adlı hikayesi. Bu hikaye yanlış hatırlamıyorsam 80'lerin başında yazılıp çizilmiş bir hikaye ki zaten görüntülerden anlaşılıyordur. Eski bir hikaye oldu. Burada Teen Titans'ın gerçekten böyle kemik bir okuyucu kitlesi var. Hastası, bayılıyorlar Teen Titans'a. Manyak gibi okurlar. Özellikle bu 80-90'lardaki hallerini deli gibi severler Teen Titans'ın. Yani acayip severler. Ve sonrasında işte burada da alternatif kapaklarımız var gördüğünüz gibi. Oldukça hoş, güzel çizimler. Derken bugünü bu kadar diyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şayet videomu beğenmeyi unutmayın. Üye değilseniz hala üye olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum ve hoşça kalın diyorum.